Tut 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 da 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 tut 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 da da da. Oyuncu Eymen'e bize merhaba arkadaşlar. Evet. 60 abone olduk. Çok teşekkür ederim. Bugün Dinozor'a devam ediyoruz. Ben ne diyecektim ya? Ha, bu arada Sheraton'daki takipçilerime selamlar. Arkadaşlar bu arada ayrı oyunu ben çekiyordum, yine söylüyorum. Sonuncu bölümü gelmedi. O yüzden ikinci sezon yapabilirim. Ama biraz fazla uzun süre sonra. Şimdi ilk önce biz ne yapmıştık? Şunları ergen yapmaya çalışıyorduk. Ya, pardon. Yani yetişkin yapmaya çalışıyorduk. Çocuktan ergenlik oldu zaten. Bebeklikten ergenlik oldu. Ay bebeklikten çocuk oldu ya. Sonra ergenlik oldu ya. Şimdi yetişkin yapacağız. En sonuncusunda işe. Üf ya. Para nereden kazanacağım ben? Ben bunları savaştırayım. Koş koş, öldürecekler bizi. Tut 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 tut. Bu ne ya? Şu ne? Şu nasıl bir yürüyüş? Acaba bunun en büyük hali nasıl olacak onu çok merak ediyorum. Öldürürüz, öldürürüz, %3. Tut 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 da da da. Tamam oldu. Yendik. Yenememişik. Şimdi yendik. Evet arkadaşlar. Ve 3000 lira.
Du da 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 du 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 da da du du da da da. Nasıl? 89. Bir dakika. 100'den 10 çıkar. Tabii ki de 90. Neyse, ben biraz elmas toplayayım. Bak bundan sonra da olmazsa. Ha naşi naşi ya naşi ya. 100K coins mi? Ben onu mu sattım az önce? Ne yaptım ya ben? Ha bir de onu tekrar büyüteceğiz. Allah Allah. Allah'ım ya. Neyse aman 2 saniyelik büyütürüyor. Baksanıza ne yaptım? Tekrardan. Şu altı. Şunu ne yapabilirim? Biraz para kazanmak için ne yapabilirim? Battle yapabilirim. Battle yapacağım. Ama neden tek bu var? Onu bilmiyorum. Ben tek bu olduğundan zan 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 zan. Wow, önde ne var? Tabii ki de ben. Wow, önde sen mi varsın? Bakalım kim kazanıyor? Evet. Hadi. Ama yok ya, ama öldük gibi. Kazanamayacağız. Söylerim bak sen, söylerim, su. Hadi, hadi, hadi.
Bir tane daha, bir tane daha çıkar. Çabuk, çabuk onları öldürmemiz lazım. Çabuk, çabuk. Çabuk. Oh yeah! Oh yeah! Oh yeah! Oh yeah! Ne biçim bir şey o? He, tamam. Öldür gitsin. Öldür emedim. Du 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 da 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 da. Bizimki kazanır. Du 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 du. O ne biçim bir dinozor bey. O ne biçim bir dinozor. Düt düt 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18. Hadi daha kimse kimsenin canını götüremez. Düt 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 da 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 düt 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 da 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 da. Net yendik, net, bakın N E T N E T yendik, net yendik, net yendik, net yendik, net yendik. Oldu ve düştü. Arkadaşlar melez yapak mı melez? Yapak mı? Bir dakika. Ben ne yaptım? Az önce ben ne yaptım? Az önce ben ne yaptım? Az önce ben ne yaptım? Ne yaptım? Ne yaptım? Ben az önce ne yaptım? Gördünüz mü ne yaptığımı? Ne yaptım biliyor musunuz? Bakın girdim girdim. Girdim fuzyona. Ve 7 saat sonra Bir melez. Arkadaşlar ben biraz tablet açık bırakacağım. Para kassın. Tamam mı? Dinozorlar para kassın. Sonra geliyorum. Arkadaşlar sabrımla bekleyemedim.
Ne çantanı?
Şimdi video kaydı falan kendi kendine bitiyor uzun süre durunca. Şimdi şuradan niye bir ne oldu? T, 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 sek T, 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 dedik. T, T. Şu bak. Ne olur o. Ne olur ol. Ne olur ol artık. Ne olur. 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 Arkadaşlar. Arkadaşlar. O ne ya? Bu ne? Evet. Köpek kendini temizlerken su telefona geliyor. Ve saatimiz kaldı. Dut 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 dut. Piş piş piş. Piş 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 piş. E e e e. Piş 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 piş. E e e ç. Piş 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 ç. E piş ç ç. E e i piş.
Üpiş, küpiş, küpiş, nimüsiş, münükir, münü hemen hemen tir. Namay kimble, timple, dimple, simple, dimple. Dimal, gimble, dimble, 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 dimble. Biraz tut tut oynayalım. Biraz ölelim. Bunu bilerek yapmadım. Ya, ya, reklamlardan. Şöyle yağmur çamur demedi yürüme ben. Şimdi ben neredeyim, sen nerede söyle ay doğmadan. Düşmesin yaş gözüme hadi. Şimdi sen, ben neredeyim? Sen de dışarıda kar yağıyor benim içime. Yağmur ağlama göze be. Ağlama göz bebeğim. Abuzittin, Abuzittin, ağlama göz bebeğim. Geliyorum, geliyorum. Ya, aldım. Ama nasıl atlıyorum ben oradayım. Ben oradan nasıl atlayayım? Dım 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 ne? Tut tut tut. Tut tut tut. Tut tut tut. Tut. Tut tut. Aman ne uyumuş. Hem para da vermiyor ki ha. Sinirimi bozma benim. Ya he he. Bizden para alır Fishtopia. Free spin. Ne olur para. Az. Bak. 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 Ya bundan nasıl 250 para düşer? Ha? Ha? Bundan nasıl kız para düşer? Ha? Ha ben anlam. Ha? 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 Ha?
Uy. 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 Come too far. Wake up. To the tar. Total. Didle down. Dul down. To the star. She's a man store. Evet arkadaşlar, şimdi Furu ile Furu'yu büyütmemiz lazımmış. Çiftleştirmek için. Anladım. Şey ya. Anladım. Şunu büyütelim desem. Yok yani. Yok yok. Belki. <laughs> Şuradan 500. Şuradan 600 lira koptu zaten. Bunu büyütsek mi? Hadi büyüte. Aha 10K. 10K bu. Buy diyor buy ya. Duy desene duy. Ne buy? Buy ne acaba? Buyun ne olduğunu bana anlat. 12 level. Anam. Anam babam. Anam babam. Anam babam. Anam babam bu ne? Tövbe bismillah. Bu büyüyünce ne olabilir? Bu büyüyünce bizi öldürür bu. Bu ne biçim bir fazla. Bir fazla, bir fazla, bir fazla. Çok pahalı bu, pahalı. Titu, titu. Uf, para kasmıyor bunlar. Bakın bak. Bunlar anca 500 ediyor. Da fazla yapmıyor. Neden diye sorarsınız. Ben de bilmiyorum. Ama ve lakin bunlar yapıyor. Bir dakika arkadaşlar. Az önce ben ne yaptım? Bakın şuradan oldu. Oldu. Sonra çıkıp buradan oldum. Heh. Ya istiyorum ben bundan. Ben bundan.
Ya ben bunları anlamıyorum. Ben bunları cıvlaştırmak istiyorum. Ama olmuyor. Olmuyor. Furuyu bu. <gasps> Furu! Bir dakika ne? Bunlar furu. Bunlar furu. Bunların hepsi furu. Bir dakika. Rojantosaurus. <gasps> Çok güzel. Furu. Ne? Bununla neyi çiftleştirebilirim? Bununla bunu. <laughs> Furu olur yor ne? Valla. Yes. Oy, oy, acaba ne olacak acaba? Ne? Bu mu çıktı yine? Yine bu mu çıktı yine? İyiymiş. İyiymiş. İyi aynen. İyi tabii iyi. Tabii ki de iyi. İyi iyi. İyi. Al şunu. Sat gitsen bana. Buna. Şuna da bir. Next. Hello. 21 dair. Bunun next hello 15'miş. 15 olabilir mi? Şu an 9. 6 tane daha lazım. Şimdi ben 3 tane yapabilirim. Yani oluyor 10. Sonra 3 tane oluyor. 7 tane yapamadım. 4 tane kaldı. Ama onları nasıl yapacağımı bilmiyorum. Ben bunu mu yapıyordum? Tamam. Evet. 12 oldu. Bunu 17 15 yapacağım. Şunu am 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 Ya yeter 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 artık yeter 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 yeter.
Bir dakika. Ne? Arkadaşlar, ben bir şey buldum. Bakın furuyla bu furu. Wow! Şimdi de diğeri de olacak. Tamam. İstemem. İstemiyorum, istemiyorum. İstemiyorum, boş verin, boş verin. Allah Allah, istemiyorum diyorum. İstemiyorum, istemiyorum. Ya bu olacağını biliyorum. İstemiyorum, istemiyorum. Bu arada ben bir şey gördüm arkadaşlar. Ne oldu? Evet, şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Fuzyona tıklayacağım ve ne yapacağım biliyor musunuz? Ya. Arkadaşlar, benim canım videoyu devamını getirmek istemedi. O yüzden kapatıyorum. Bay bay. Bu arada Prometa'nın kanalına abone olun. Allahu.